Merhaba sevgili dostlar. Videomuza başlamadan önce eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna tıklayın, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve kanalımıza abone olarak bize destek olun. Her yorumunuz, beğeniniz ve aboneliğiniz bu yolculukta daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı oluyor. Şimdi birlikte keşfetmeye başlayalım. Şu anda beynin otomatik pilotta çalışıyor. Her sabah uyanıyor ve kafanda aynı eski filmi oynatıyorsun. Aynı endişeler, aynı sınırlamalar, kim olduğunu ve hayatında nelerin mümkün olduğunu anlatan o eski hikaye. Belki bu benim, ben böyleyim diye düşünüyorsun. Ama değilsin. Bu sadece o kadar çok tekrar ettiğin bir kalıp ki otomatikleşmiş. Arka planda çalışan bir bilgisayar programı gibi. Ve bu kalıplar aynı gerçekliği tekrar tekrar üretmeye devam ediyor. Ama işte araştırmalarımızda keşfettiğimiz şaşırtıcı şey şu. Bu kalıpları sadece altmış saniyede kırabilirsin. Evet, sadece bir dakikalık odaklı bir pratik, beyninin eski programlarını yeniden yazmaya başlayabilir. Bunu atölyelerimizde binlerce kez gördük. On yıllardır aynı sorunlarla boğuşan insanlar bir anda özgürleşti. Değişimin yıllar süreceğini sananlar birkaç dakikada dönüşmeye başladı. Bu bir sihir değil. Bu bilim. Beyinde ve bedende olan bu değişimleri bugün gerçekten ölçebiliyoruz. Bugün sana bu bir dakikalık yöntemi nasıl kullanacağını göstereceğim. Ne karmaşık teknikler ne de yıllarca süren pratik gerekiyor. Sadece basit ama güçlü bir yöntem. Ve en güzel kısmı, buna inansan da inanmasan da çalışıyor. Çünkü bu inançla ilgili değil. Bu, biyolojiyle ilgili. Beyninin gerçekte nasıl çalıştığını anlamakla ve bu bilgiyi hızlı, kalıcı bir değişim yaratmak için kullanmakla ilgili. Tam şu anda beynin milyonlarca nöron ateşliyor. Bu eşsiz ateşleme deseni şu anki gerçekliğini yaratıyor. Peki ya sana desem ki sadece altmış saniyede, evet bir dakikada bu deseni tamamen dönüştürebilir ve beynini imkansız gibi görünen şeyleri gerçekleştirecek şekilde yeniden programlayabilirsin. Atölyelerimizde bunu sayısız kez gördüm. Bir kişi içeri giriyor, omuzlarında onlarca yıllık sınırlayıcı inançlar, yılların davranış kalıpları, ben böyleyim düşüncesiyle. Sonra sadece bir dakikalık bilinçli odaklanmayla olağanüstü bir şey oluyor. Beyin dalgaları dramatik biçimde değişiyor. Ölçtük bunu. Ön lob birdenbire yılbaşı ağacı gibi parlıyor. Analitik zihin geri çekiliyor ve kişi bir anda saf olasılık haline geçiyor.
Araştırmalarımızdan büyüleyici bir şeyi paylaşayım. Sadece altmış saniye boyunca tek bir düşünceye odaklandığında beynin yeni proteinler üretmeye başlıyor. Ve bu proteinler yeni sinir bağlantıları kuruyor. altmış saniyelik odaklanmış bilinç, onlarca yıldır güçlendirdiğin sinirsel kalıpları kırmaya başlayabilir. Bu bir teori değil. Bu, biyolojinin ta kendisi. Düşünsene, bir dakikada kalbin yaklaşık yetmiş kez atar. on beş nefes alırsın ve beynin yaklaşık on bir milyon bit bilgi işler. Ama bu işlemlerin çoğu otomatik modda olur. Eski inançlarla, eski sınırlamalarla. Peki ya o muazzam işlem gücünü bilinçli bir şekilde yeni bir şeye yönlendirseydin? Geçmişinden daha büyük bir şeye? Kuantum alanda zaman bizim üç boyutlu gerçekliğimizdeki gibi işlemez. Yüksek bir duyguyu net bir niyetle birleştirdiğinde zaman ve mekanı bükersin. Gelecek ihtimalleri bugünün içine çekilir. Bu mistik bir hayal değil. Bu, kuantum fiziği ilkeleriyle destekleniyor. Gözlem, atom altı seviyede bile gerçekliği etkiliyor. Yani düşüncelerinle fiziksel gerçeklik arasındaki bağ sadece bir felsefe değil, ölçülebilir bir gerçek. Zihinsel halini değiştirdiğinde bedeninin etrafındaki elektromanyetik alanı da değiştiriyorsun ve bu alan sınırsız ihtimallerin kuantum alanıyla etkileşime giriyor. İşte orada başlıyor gerçek mucize. İmkansız olan orada mümkün hale geliyor. Çünkü beynin dış dünyada olanla iç dünyanda olan arasındaki farkı ayırt edemez. Bu temel prensibi anladığında gerçekliğini yeniden şekillendirmek için sahip olduğun gücü de anlamaya başlarsın. Sana şimdi öyle bir şekilde anlatacağım ki aklın uçar. Her düşündüğün anda beynin kimyasallar salgılar. Bu kimyasallara nörotransmitter denir. Ama asıl ilginç olan şu. Bunlar kafanda havada uçuşan soyut şeyler değil. Bir düşünceye sahip olduğunda sadece beyninde bir şey olmuyor. Vücudunun ötesine taşan elektromanyetik alanlar yaratıyorsun. Ve evet, biz bu alanları ölçtük. Gerçek, fiziksel ve çevrenle etkileşim içinde olan şeyler bunlar. Araştırmalarımızda ileri düzey E E G teknolojisi kullanarak meditasyon sırasında insanların beyin dalgalarını izledik. Ve gördüklerimiz gerçekten olağanüstüydü. Kişi, o analizci beta dalga durumundan çıkıp önce alfa, sonra da o sihirli teta haline geçtiğinde ön lob, yani kişiliğinin sürekli konuşan kısmı sessizleşmeye başlıyor. Ama bu sadece başlangıç. Bu daha derin hallere girdikçe beyin dalgaları senkronize olmaya başlıyor. Biz buna koherens diyoruz. Tıpkı her enstrümanın mükemmel bir uyumla çaldığı bir senfoni gibi.
Ve işte burada büyü başlıyor. Bu koherens hali, dağınık düşüncelere göre yüz kat daha güçlü bir elektromanyetik alan yaratıyor. Geleneksel bilim bize derdi ki, nöroplastisite, yani beynin yeni bağlantılar oluşturma gücü yavaş işler. Aylar, hatta yıllar alır. Ama biz ne gördük? Eğer odaklanmış bir niyeti, yükselmiş bir duyguyla birleştirirsen ve bunu koherent bir zihin durumunda yaparsan, dakikalar içinde yeni sinir ağları oluşturabilirsin. Aylar değil. Bu ne anlama geliyor, biliyor musun? Her oturup bu çalışmayı yaptığında sadece hayal kurmuyor, beyninin fiziksel yapısını yeniden şekillendiriyorsun. Vücudunun elektromanyetik alanını düzenliyorsun ve kuantum alana yeni sinyaller gönderiyorsun. Bu sinyaller yeni olasılıkları, yeni fırsatları, yeni gerçeklikleri çekmeye başlıyor. En son kuantum alan teorileri de bunu destekliyor. Kuantum seviyesinde her şey enerji ve bilgidir. Senin düşüncelerin ve duyguların da birer enerji ve bilgi kalıbıdır. Bu kalıpları tutarlı ve dengeli biçimde değiştirdiğinde gerçekliğinin yapı taşlarını da değiştiriyorsun. Kelimenin tam anlamıyla. Sabah uyanıyorsun ve birkaç dakika içinde beynin otomatik pilota geçiyor. Bunu bilinçli olarak yapmıyorsun. Çünkü otuz beş yaşına geldiğinde kişiliğinin yüzde doksan beşi ezberlenmiş davranışlardan, duygusal tepkilerden, otomatik alışkanlıklardan ve hiç sorgulanmamış inançlardan oluşuyor. Bu, geçmişinin programı ve şu anda seni kontrol ediyor. Beynin, hayatında bildiğin her şeyi yansıtacak şekilde organize olur. Yani o, geçmişinin tam kaydıdır. Yaşadığın her deneyim, hissettiğin her duygu, verdiğin her tepki hepsi beynine kodlanmıştır ve vücudun bu duygusal hallere bağımlı hale gelir. Anksiyeteye, kaygıya, öfkeye, ne hissediyorsan tekrar tekrar, o sadece bir duygu değildir. Bu, bedeninde üretilen kimyasal bir imzadır. Kaygı hissettiğinde beynin stres hormonları salgılar. Bu döngü tekrarlandıkça hücrelerin bu kimyasallara bağımlı olur ve sonra bedenin bu duygusal halleri arzulamaya başlar. Bu arzular seni o kimyasalları tekrar yaratacak düşünceleri üretmeye iter. Ve işte o döngü çoğu insanı geçmişte hapseder. Bir de şu var, beynin hayatta kalma duygularını pozitif olanlardan çok daha güçlü hatırlar. Neden? Çünkü eski ataların için bu bir hayatta kalma mekanizmasıydı. Ama bugün bu sistem seni aşağı çeken bir yazılıma dönüşüyor. Bir eleştiri, bir stresli toplantı, bir ilişki krizi, hepsi zihninde tekrar tekrar oynatılıyor. Pozitif düşünmeye çalışsan bile beden hala korku, stres, kaygı frekansında titreşiyor. Ve işin en garip kısmı, Beden, gerçek bir deneyimle bir hatırayı ayırt edemiyor. Yani geçmişi yayınlamaya devam ediyor. Ve sen aynı elektromanyetik imzayı kuantum alana gönderiyorsun. Sonuç? Aynı türde olayları, durumları ve kişileri tekrar tekrar kendine çekiyorsun. İşte bu yüzden insanların çoğunun duaları yanıtsız kalıyor. Çünkü bilinçsizce evrene geçmişin tekrarını istediklerini sinyallıyorlar. Yeni bir gelecek istemeye çalışıyorlar ama tanıdık bir geçmişten yola çıkarak. Bu, arabayı hem gaza hem frene aynı anda basarak sürmeye benziyor. Sonuç, hiçbir yere gitmiyorsun ve çok hızlı gitmiyorsun. Ama işte güzel haber. Bu mekanizmayı bir kez anladığında artık ondan kurtulmaya başlayabilirsin. Düşüncelerin ve duyguların gerçekliğini oluşturduğunu fark ettiğinde farklı seçimler yapmaya başlarsın. Duygusal bağımlılıklarını bilinçli olarak kırmaya ve yeni kalıplar oluşturmaya başlayabilirsin. Şimdi sana güçlü bir şey öğreteceğim. Sadece bir dakikada tüm varoluş halini sıfırlayan bir protokol. Bu sadece bir nefes egzersizi ya da sıradan bir meditasyon değil. Bu, beyin dalgalarını değiştirmek, vücut kimyanı dönüştürmek ve enerjini yeniden ayarlamak için bilimsel olarak tasarlanmış bir yöntem. Hazırsan başlayalım. Sırtını dik tutarak otur. Ayakların yere düz bassın. Postürün önemli. Çünkü bedeninle zihnin bağlantılı. Fiziksel duruşunu değiştirdiğinde beynine şimdi farklı bir şey olacak sinyali gönderiyorsun. Şimdi gözlerini kapat. Bu basit hareket beynine giden duyusal veriyi yüzde seksen oranında azaltır. Ve bu da otomatik olarak beyin dalgalarının değişmeye başlamasını sağlar. Burnundan yavaşça derin bir nefes al. Ama dikkat! Sadece göğsüne değil, karnına doğru nefes al. Biz buna koherent nefes alma diyoruz. Nefes alırken karnının bir balon gibi genişlediğini hisset. Bir saniye tut. Sonra yavaşça ağzından nefes ver. Nefes verirken göbeğini omurgana doğru çek. Bu tür nefes alma otonom sinir sistemini savaş-kaç modundan çıkarır ve dinlen tamir et haline geçmesini sağlar. Yani her nefeste biyolojini kelimenin tam anlamıyla değiştiriyorsun. Bunu üç kez yap ve her nefeste zihinden duygulara geçmeyi niyet et. Şimdi büyü başlıyor. Bir sonraki nefeste dikkatinizi beyninizden kalbinize taşı. Kalbinizin kendi sinir sistemi vardır. Kendi beyni. Dikkatini kalbine yönelttiğinde ölçebildiğimiz olağanüstü bir şey olur.
Kalp ritmi, kalıpların değişmeye başlar. Buna kalp ritim koherensi denir. Şimdi dikkatini kalbinde tutarken yüksek bir duygu üretmeye başla. Minnettarlık, takdir, neşe ya da sevgi. Sadece düşünme, hisset. Bu duyguyu daha önce güçlü şekilde hissettiğin bir zamanı hatırla ve o hissin tüm bedenini doldurmasına izin ver. Şu anda kalbin beynine sinyaller gönderiyor ve bu sinyaller beyin dalgalarını değiştiriyor. Bu çok kritik. Çünkü çoğu insan sadece düşünceyle yaratmaya çalışıyor. Ama duygu olmadan düşünce beyinde dönen bir yazılımdan ibarettir. Asıl etkiyi yaratan yükselmiş duygudur. Çünkü o kuantum alana sinyali gönderir. Çünkü kalp ve beyin arasında koherens yaratarak elektromanyetik alanını normalden yüz kat daha güçlü hale getirir. Kalan otuz saniyede bu üçlüyü sürdür. Koherent nefes, kalp odaklı farkındalık ve yükselmiş bir duygu hali. Artık geleceğini düşünmüyorsun, onu hissediyorsun. Artık bir şey olmaya çalışmıyorsun. Zaten olmuş haline geçiyorsun. İşte imkansızın mümkün olduğu yer burası. Bazıları diyebilir ki, bir dakika gerçek değişim için yeterli değil. Ama unutma, kuantum seviyede zaman diye bir şey yok. Önemli olan durumunun yoğunluğu ve uyumu. Bir dakikalık gerçekten koherent, yüksek duygulanım hali, saatlerce dağınık düşünmeden daha güçlüdür. Bu bir dakikalık sıfırlama protokolünü düzenli olarak uyguladığında yalnızca anlık bir deneyim yaşamıyorsun. Beynini kelimenin tam anlamıyla yeniden kabloluyorsun. Peki sinir sisteminde neler oluyor? Her odaklanmış dikkat ve yükselmiş duyguyu birleştirdiğinde, beyninde B D N F denilen bir madde salgılanır. Brain Derived Neurotrophic Factor, yani sinir hücreleri için adeta mucize gübresi. Bu madde, beyninde yeni nöral bağlantıların büyümesini tetikler. Ama işte olağanüstü olan şey şu, bu dönüşüm süreci anında başlıyor. Eskiden sandığımız gibi haftalar, aylar almak zorunda değil. İleri seviye atölyelerimizde bu hızlı yeniden yapılandırmanın mümkün olduğunu kanıtlayan yüzlerce vaka belgeledik. Bak mesela Sara. yirmi yıldır kronik anksiyete yaşayan bir yönetici. Yalnızca günde birer dakikalık yükselmiş duygularla çalıştıktan sonra sadece üç gün içinde beyin taramalarında çarpıcı değişimler görüldü. Beyninin korku ve endişeyle ilgili bölgelerinde aktivite azalmıştı. Buna karşılık sakinlik ve netlikle ilişkili alanlar resmen ışık saçıyordu. Ya da Michael, bir atlet. Performansı yıllardır bir seviyeyi aşamıyordu. Çünkü sinir ağları geçmişteki yetersizlik programına kilitlenmişti. Ama bu çalışmaları düzenli yapmaya başladıktan sonra beyninde yepyeni bağlantılar oluşmaya başladı. Geçmiş sınırlarını değil, gelecekteki vizyonunu temsil eden bağlantılar. Birkaç hafta içinde yıllardır kıramadığı rekorları kırdı.
İşte bu, değişimin biyolojideki hali. Her bir dakikalık sıfırlama pratiğinde sadece güzel bir meditasyon yaşamıyorsun. Kelimenin tam anlamıyla beyninin yapısını değiştiriyorsun. Sana hizmet etmeyen bağlantıları buduyorsun ve yerlerine geleceğini destekleyen yenilerini inşa ediyorsun. Araştırmalar şunu gösteriyor. Yükselmiş bir duygusal hali net bir niyetle birlikte sürdürdüğünde nöronlar yeni bir düzende ateşlenmeye başlıyor ve aynı anda ateşleyen nöronlar birlikte bağ kurar. Bu sürece Hebbian öğrenme denir. Ama kilit nokta şu: tutarlılık, her gün yapılan bir dakikalık odaklanmış çalışma, saatler süren dağınık pratikten çok daha güçlü sinir ağları oluşturur. Beyin haritalama çalışmalarımızda katılımcıların beyin dalgalarının gerçek zamanlı olarak değiştiğini gördük. Analitik düşünceden kalp merkezli hissedişe geçtiklerinde beyin dalgaları yüksek stresli beta durumundan koherent alfa ve teta haline geçiyor. Ve bu sadece geçici değil. Düzenli çalışmayla bu yeni desenler senin yeni varsayılan halin oluyor. Beyninin varsayılanı artık stres değil, sakinlik, açıklık ve içsel denge. Kuantum alan, mistik bir boyut değil. O, evrendeki her şeyi birbirine bağlayan görünmez enerji ve bilgi alanı. Ve bu, bir dakikalık sıfırlama protokolüyle beyin dalgaların koherent hale geldiğinde bu alana frekans tutturuyorsun. Tıpkı bir radyonun doğru istasyonu yakalaması gibi. Şöyle düşün, her düşüncen kuantum alana bir dalga gönderir. Ama çoğu insanın düşünceleri dağınık, çelişkili, şüphe dolu ve geçmişe kodlu. Bu, aynı anda yüz radyo istasyonunu açmaya çalışmak gibi. Sonuç, sadece parazit. Ama kalp ve beyin arasında koherens yakaladığında sinyalin netleşiyor, odaklanıyor ve inanılmaz derecede güçlü hale geliyor. Duygu ve tezahür arasındaki ilişki doğrudan ve ölçülebilir. Minnettarlık, sevinç ya da sevgiyi gerçekten hissettiğinde kalbinin elektromanyetik alanı nötr bir hale göre yüz kata kadar daha güçlü hale geliyor. Bu metafizik değil. Biz bunu laboratuvarlarımızda ölçüyoruz. Bu yoğun alan, kuantum alanda karşılık bulmaya başlıyor ve yeni olasılıkları fiziksel gerçekliğine doğru çekiyor. Çoğu insanın bilmediği şey şu: kuantum alan senin ne istediğine değil, kim olduğuna yanıt verir. Eğer kendini olmuş gibi hissediyorsan, geleceğini şimdi yaşıyormuş gibi, sen evrenden istemiyorsun, sen artık oluyorsun. Madde olmaktan enerji olmaya geçiyorsun. Ayrılıktan bağlantıya geçiyorsun.
Bu alana sürekli ulaşmayı öğrenen binlerce katılımcı gördüm. Zaman algısının değiştiğini, sezgilerinin keskinleştiğini, olasılık dışı tesadüflerin hayatlarına aktığını rapor ettiler. Bu şeyler tesadüf değil. Başarılı kuantum alan etkileşiminin kanıtı. Gerçekten senkronize olduğunda imkansız olan muhtemel hale gelir ve muhtemel olan kaçınılmaz olur. Anahtar nedir? Koherens halini korumak. Çoğu insan çevresinde ters bir şey olduğunda bu bağlantıyı kaybeder. Ama bir dakikalık sıfırlama protokolünü kullanarak bu hali dış koşullardan bağımsız sürdürebilmeyi öğrenirsin. O zaman sen fırtınanın ortasındaki göz olursun. Sakin, merkezde ve sonsuz olasılıkla bağlantıda. Ve şimdi sana olasıyı gerçeğe dönüştüren formülü vereceğim. Bu olumlama değil. Bu iyi hisset, iyi gelsin fantezisi değil. Bu bilinçli yaratımın biyolojik ve kuantum formülü. Bu, kuantum alanda hızlandırılmış değişim yaratmak için üç özel öğeyi belli bir sırayla bir araya getirmekle ilgili. Birinci adım, kristal berraklığında bir niyet. Ama işte insanların çoğu burada hata yapıyor. Çünkü niyetlerini hayatlarında eksik olan şeylerden yola çıkarak belirliyorlar. Ve bu da anında yoksunluk frekansını oluşturuyor. Bunun yerine niyetin bütünlük duygusundan gelmeli. Bu çalışmaya başlamadan önce kendine şunu sor. Zaten tam ve eksiksiz olduğumu bilseydim ne yaratırdım? Niyetin net bir sinyal oluşturacak kadar spesifik ama kuantum alanın seni şaşırtacak kadar açık uçlu olmalı. Bu çok önemli. Analitik zihin her detayı kontrol etmek ister. Ama kuantum alan olasılıklar üzerinden çalışır. Niyetini net bir şekilde yaz ama nasıl olacağını kuantum alana bırak. İkinci adım, yükselmiş duyguların gücü. Bu, kendini pozitif hissetmeye zorlamak değil. Bu, gelecekteki gerçekliğin duygularıyla şimdi bağ kurmak. Gözlerini kapat ve niyetinin şimdiden gerçekleşmiş olduğu halin minnettarlığını, sevincini, heyecanını gerçekten hisset. Kalbin gözlerinden önce inanmalı. Bu duyguyu ustaca hisseden kişilerin bedenlerinde neler olduğunu ölçtük. Kalp ritimleri mükemmel koherens seviyesine ulaşıyor. Beyin dalgaları senkronize oluyor. Bağışıklık sistemi güçleniyor. Stres hormonları azalırken mutluluk kimyasalları artıyor. Yani sen geleceğinin enerjisi haline geliyorsun. Ve şimdi insanların çoğunun takıldığı yere geliyoruz. Teslimiyet. Gerçek teslimiyet vazgeçmek değil, kontrol bağımlılığını bırakmaktır ve şuna güvenmektir. Kalbini attıran, gezegenleri yörüngede tutan aynı zeka, niyetini nasıl ve ne zaman gerçekleştireceğini de biliyor.
İşte bu teslimiyet kuantum alanda sinyalini katlar. Formül şöyle: İlk yirmi saniyede niyetine yüzde yüz netlik getir. Sonraki yirmi saniyede o geleceğin duygusunu gerçekten hisset. Son yirmi saniyede bırak gitsin. Nasıl ve ne zaman olacağını tamamen teslim et. Bu, odaklanmış niyet ile tam teslimiyet arasında mükemmel bir gerilim yaratır. Ve işte bu yüzden işe yarar. Çünkü kuantum alanın en güçlü yanıt verdiği üç öğeyi birleştirir. Net sinyal, koherent enerji ve açık bir alıcı hali. Bunu düzenli olarak yaptığında artık değişim ummuyorsun. Sen, değişimin kaçınılmaz olduğu koşulları yaratıyorsun. Ve bu, bir dakikalık sıfırlama protokolünü ustalaştırdığında sıra dışı bir şey başlar. Zamanı ve mekanı aşmaya başlarsın. Bu bilim kurgu değil. Bu, kuantum fiziğin uygulamadaki hali. Bak şimdi nasıl işliyor? Kuantum dünyada non-locality denilen bir ilke vardır. Yani bağlantılı parçacıklar ne kadar uzakta olsalar da birbirini anında etkileyebilir. Einstein buna mesafeli tuhaflık derdi. Ama en ilginç tarafı şu: senin bilincin de aynı prensiple çalışıyor. Koherens durumuna ulaştığında düşüncelerin ve niyetlerin fiziksel mekana bağlı olmaktan çıkar. Bunu defalarca belgeledik. Katılımcılar yüksek koherens seviyelerine ulaştığında rastgele sayı üreticilerini etkiliyorlar, suyun kristal yapısını değiştiriyorlar, çift yarık deneylerinde foton salınımını etkiliyorlar. Yani gözlemci etkisi gerçek oluyor. Bilinç, maddeyi atom altı seviyede etkiliyor. Peki bu senin hayatın için ne anlama geliyor? Günlük bilinç halinde Newton fiziğine tabisin. Neden sonuç, doğrusal zaman, fiziksel sınırlamalar. Ama koherent bilinç haline geçtiğinde kuantum yasalar devreye girer. Sen artık geçmişin etkisinde yaşamazsın. Geleceğin frekansına ayarlanırsın. Zaman düz bir çizgi değil. Mekan sabit değil. Ve her olasılık gözlemlenene kadar dalga halinde var olmaya devam ediyor. Atölyelerimizde doktorların imkansız dediği hastalıkların iyileştiğine tanık olduk. İstatistiksel olarak mümkün görünmeyen fırsatların bir anda ortaya çıkmasına. Bunlar mucize değil. Bunlar bilincin zaman ve mekanın ötesine geçtiği anlar. Ve işin sırrı şu: bilinç beynin içinde değil. Beyin bilincin içinde. Farkındalığın bedeninin çok ötesine uzanıyor. Ve sen kalp ve beyin uyumu sağladığında oluşturduğun enerji alanı kuantum alanla birebir etkileşime giriyor. Bu noktada artık bir şeyleri zorlayarak yapmaya çalışmıyorsun.
Sen kuantum alanda olasılıkları seçiyorsun ve o seçimler fiziksel gerçekliğe dönüşüyor. Bu yüzden bir dakikalık sıfırlama bu kadar güçlü. Çünkü o anda zamanın ve mekanın dışına çıkıyorsun. Tüm olasılıkların aynı anda var olduğu boyuta erişiyorsun. Ve senin bilincin bu olasılıkları gerçekliğe çökerten güç haline geliyor. Evet, formülü öğrendin. Bilimi de anladın. Ama peki ya gerçek hayat devreye girdiğinde? Şüphe seni yoklamaya başladığında? Çevren seni eski haline geri çektiğinde? İşte burada en yaygın engelleri ve etkili çözümlerini paylaşmak istiyorum. İlk engel, şüphe. Zihin hemen devreye girer. Bu gerçekten işe yarıyor mu? Doğru yapıyor muyum? Neden hala bir şey değişmedi? Ama şunu unutma. Şüphe, eski düşünce ağlarının sana direnişidir. Sadece tanıdık geçmişin kendini koruma çabasıdır. Savaşma. Sadece fark et ve yeniden o dengeli haline dön. İkinci engel, tetikleyiciler. Sabah yükselmiş bir ruh haliyle uyanırsın. Sonra patronun e-postası gelir. Ya da bir yakın eski düğmelerine basar. İşte tam bu anlar senin için en değerli fırsatlar. Çünkü ne zaman tetiklendiğini fark edersen hemen bir dakikalık sıfırlamayı devreye alabilirsin. Bekleme. Dağılmadan yakala. Hızlıca merkeze dön. Ama en büyük engel şu: hayat devam ederken odakta kalmak. Çoğu insan sanır ki bu çalışmaları yaparken dünyada durmalı. Oysa kaos senin en büyük öğretmenin. Çünkü tam o anlarda koherensi koruyabiliyorsan, işte o zaman sinir sistemin yeni bir düzen kuruyor. Tıpkı dirençle kas geliştirmek gibi. Zorluk varsa güç de oluşuyor. O yüzden amaç zorluktan kaçmak değil. Her karmaşayı bir geri bildirim olarak görmek. Ve ne zaman dağıldığını fark edersen, ne zaman içten içe test edildiğini hissedersen, evren sana şu soruyu soruyordur. Gerçekten bu yeni haline sadık mısın? Peki bu çalışmayı nasıl günlük hayatının bir parçası haline getireceksin? Bu, yeni bir görev değil. Bu, senin var olma biçimini değiştiren bir farkındalık hali. İşe şöyle başla. Uyanır uyanmaz, telefona bakmadan önce bir dakikalık sıfırlama. Çünkü tam o anda beyin en açık, en programlanabilir durumda. Yani o saniyelerde tüm günün elektromanyetik frekansını belirliyorsun. Gün içine küçük tetikleyiciler yerleştir. Kırmızı ışıkta durduğunda, bir kapıdan geçerken, ellerini yıkarken, işte bunlar farkındalığı yeniden çağırma anlarıdır. Zamana ekstra bir şey eklemiyorsun. Zamanın enerjisini dönüştürüyorsun.
Peki ilerlemeyi nasıl takip edeceksin? Eski başarı ölçütlerini bir kenara bırak. Onun yerine şunlara dikkat et. Yıldız senkronizmler hayatında artıyor mu? İnsanlar sana farklı mı tepki veriyor? Enerjin değişti mi? Uykun, sezgilerin, çözümlerin hepsi dönüşüyor mu? Her akşam küçük bir koherens günlüğü tut. Sadece üç şey yaz. Bugün seni ne şaşırttı? Neyi eskiden olsa patlardın ama bugün sakindin. Ne kolaylaştı? Neyi tam zamanında yakaladın? Çünkü bu farkındalık sadece seni değil, senin etki alanındaki herkesi değiştiriyor. İlişkilerin dönüşüyor. Fırsatlar seni bulmaya başlıyor. Senin varlığın bile değişim için bir katalizöre dönüşüyor. Ve unutma, sen sadece bir dakikalık bir egzersiz yapmıyorsun. Sen, potansiyelinin içinde yaşamayı seçmiş, yürüyen bir örnek oluyorsun. Ve her sıfırlamada sadece kendi bilincini değil, kolektif bilinci de yukarı taşıyorsun.